Çin'in Changchun şehrinden merhabalar. Bugün 14 Mayıs 2025 Perşembe. Burada yetkili bir Audi bayisindeyim. Daha önce Çinli markaları çok kez tanıtıp videolar atmıştım. Bu kez de yeni A7'den bir video göndereyim istedim. A7 bildiğiniz gibi zaten tahminime göre 5-6 yıldır satışta olan bir model. Ama dış tasarıma baktığımızda, sokakta karşınıza çıktığınızda Çinli model olsun, diğer Alman üreticiler olsun, tabii ki zevkli meselesi ama bence kesinlikle diğer arabalardan kendini ayıran bir model. Müthiş çizgiler var. Yani eskimeyecek zamansız bir tasarım diyebilirim. Ben çok beğeniyorum A7'nin çizgilerini. Bundan önceki modellerini de çok beğeniyordum. Oldukça şık bir araba. Biraz sonra fiyat bilgisini vereceğim. Şok olacaksınız buradaki A7 fiyatlarına. Türkiye'ye kıyasladığımızda Türkiye'de bu araba <laughs> yani servet. Tabii insanların servet algısına göre değişir bu dediğim ama servet. Koltuk hafızalı, bagaj açma düğmesi alt, koltuk altta yine PVC kaplamalı, premium bir görünüm kazandırılmış. Klasik Audi logolu direksiyon, eski platformdaki elektrik elektronik sistemi, bilgi eğlence, araç connectivity fonksiyonlarını sağlayacak sistem buraya konulmuş. Tabii bu artık eskidi. Yeni gelecek arabalarda özellikle yeni Audi A, daha doğrusu E6 e-tron modelinde yeni panorama display, yeni bilgi eğlence sistemi vesaire her şey güncellenecek. Bu arabalar artık yavaş yavaş kullanımdan kalkıyor. Kullanımdan kalkıyor. Ama dediğim gibi dış tasarım olarak da zamansız güzel bir araba. Her yerde güzel malzemeler kullanılmış, sağlam. Çinli markalarla kıyasladığınızda benim görüşüme göre yeni çıkan Çinlileri göreceğiz. 5 sene, 10 sene, 15 sene sonra o arabalar neye benzer bilmiyorum ama kötülemek istemiyorum kesinlikle. Ama bu Audi'yi 15-20 senede kullandığınızda bu malzemeleri arabanın içine açtığınızda aynı şekilde bulacağınıza eminim. En azından şimdiye kadarki tecrübemiz hep öyle. Bakın burada Q6'yı göstermiştim size. Burada sadece boyamışlar. Ama yine kalıptan çıkan bir malzeme. Ama yine de o premium görsel algı oluşturulmuş. Bakın burada çok daha şık bir cep var Q6'da, file koymuşlardı buraya. Dediğim gibi yine herkesin kendi tercihi. <coughs> Şimdi gelelim fiyata. Bu muhteşem güzellikteki araba Çin'de satış fiyatı 300 bin yuan. 1 milyon 600 bin liraya böyle bir A7 uzun alıp Çin'de binebiliyorsunuz. Şok edici değil mi? Evet, 1 milyon 600, hadi 2 milyona kadar da daha üst donanımlı versiyonlarını bulabilirsiniz ama base donanımında, yani en aşağı donanımında bile zaten araba neredeyse ağzına kadar dolu. Ekstra donanım dediğimizde de işin içine işte arkadaki elektrikli koltuklar, masajlı koltuklar vesaire giriyor. Başka da çok fazla bir değişiklik yok. Evet, Changchun'dan şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.